Değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Ali Abdullah Saleh'e teşekkür etmek istiyorum. Dün Yemen'e büyük bir heyetle ayak bastığımız andan itibaren bize gösterdikleri candan samimi misafirperverlik için kendisine ve bütün Yemen hükümetine ve Yemen halkına şükranlarımı sunuyorum ve Türk halkının da selamlarını yine aynı şekilde sunuyorum. Bu bizim için tarihi bir ziyaret oluyor. Çünkü ilk defa bir Türk Cumhurbaşkanı Yemen'i ziyaret ediyor. Bundan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bundan iki sene önce de değerli kardeşim Abdullah Salih davetimi kabul ederek Türkiye'yi ziyaret etmişti. O da ilk ziyaretti. Bu ziyaretimde büyük bir heyetle beraber Yemen'deyiz. Heyetimde Başbakan Yardımcımız, Savunma Bakanımız, Dışişleri Bakanımız, Sağlık Bakanımız, Meclisimin milletvekilleri, iş adamları büyük bir heyetle buradayız. Dün Sayın Cumhurbaşkanı değerli kardeşim de hem baş başa hem de heyetler arasında geniş bir görüşme yaptık. Bu görüşmede hem ikili ilişkilerimizi konuştuk hem de bölgeyle ilgili meseleleri gözden geçirdik. Türkiye ile Yemen arasında birçok anlaşmalar vardır. Bu anlaşmaların hepsi en etkin şekilde uygulanacaktır. Biraz önce değerli kardeşimin de söylediği gibi. Dün bazı yeni anlaşmalar imzaladık. Biraz sonra imzalanacak olan vize anlaşmasıyla da iki ülke arasında vizeler kalkacak. Nasıl eskiden Türkler ve Yemenler birbirlerini vizesiz ziyaret ediyorlardı. Herkes birbirine aynı muhabbetle kucaklıyorlardı. Bugün de bu vizelerin kalkmasıyla aynı şekilde iki ülkenin halkı birbirini rahatlıkla ziyaret edecektir. Bu vesileyle şunu da ifade etmek isterim ve Cumhurbaşkanı'na ve bütün Yemen hükümetine teşekkür etmek isterim ki tarihimize, ortak tarihimize hürmeten bugün açtığımız şehitlik Yemenli kardeşlerimizin kucaklarına emanet edilmiştir ve Yemen'in, Sana'nın en güzel merkezinde bu şehitlik kurulmuştur. Bu eskiden olduğu gibi bugün de Türk-Yemen kardeşliğinin ilelebet güçlü bir şekilde devam edeceğinin nişanesidir. Bundan dolayı da bir kez daha kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Yemen'in birliğine, bütünlüğüne, toprak bütünlüğüne buna çok önem vermektedir ve Yemen'in terörle olan mücadelesinde de Yemen'in yanındadır.
Terörle mücadele dünyanın ortak derdidir.
وبالدواء.
Dolayısıyla bu konuda uluslararası işbirliği de çok önemlidir. Türkiye bu konuda Yemen'le beraber olacaktır. Kardeşlerine her bir türlü katkıyı vermeye devam edecektir. Yemen'deki reformları takdirle takip ediyoruz ve inanıyorum ki Yemen ekonomik olarak da çok daha güçlü hale gelecektir. Bu konuda bakanlarımız şu anda görüşmeler yapıyor. Heyetlerimiz görüşmeler yapıyorlar. Türkiye'de Yemen'in ekonomik kalkınmasına her türlü katkıyı vermeye devam edecektir daha güçlü şekilde. Organize sanayi bölgesinin burada kurulması ve ortak işletilmesi için hazırız. Bu konuda Yemen hükümeti de hazırlığını yapmış vaziyette. Bunu en kısa zamanda gerçekleştireceğiz. Değerli iş adamları da, yatırımcıları da heyetimde. Onlarla bugün Yemenli ve Türk iş adamları toplantılar yapacak. O toplantıda ben de konuşma yapacağım ve ortak yatırımlar, ortak ticareti daha da artıracağız. Sağlık ve eğitim konularında da işbirliğimizi daha da güçlü hale getireceğiz. Bununla ilgili Sağlık Bakanımız görüşmelerini devam ediyor. Bugün çok memnunum çünkü ulaştırma konusunda Sana ile İstanbul'da her gün uçak var. iki bin beş yılında geldiğimde Dışişleri Bakanı olarak hiçbir uçuş yoktu. O zaman Sayın Cumhurbaşkanlığı ile konuşmuştuk ve daha sonra bu seferler başladı. Bugün de uçaklar dolu gidip geliyor. Hem Türk Hava Yolları hem Yemen Hava Yolları iki ülke arasında iki ülkenin halkını birbirine daha çok yakınlaştırmıştır. Bölge konularını da konuştuk Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Bu bölgenin istikrarı çok önemlidir. Hem bütün Arap Yarımadası için, hem bütün Orta Doğu için, hem Afrika için çok önemlidir.
وفيما يتعلق.
Bu konudaki siyasetlerimiz, dünyaya bakışımız ortaktır. Buna da çok önem veriyorum. Filistin davasının sadece Filistinlilerin değil, hepimizin davası olduğunu ve Filistin bağımsız devleti kendi topraklarında kurulup yaşayana kadar da güçlü bir şekilde bu davaya sahip, sahip çıkacağımızı da tekrar toplantılarımızda taahhüt ettik. Bize gösterilen gerçek dostluk ve misafirperverlik için teşekkür ediyorum. Burada kendimizi evimizde hissediyoruz. Bu kaleler, bu binalar bize hiç yabancı değil. Bundan dolayı da kendilerine tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.